Arkadaşlar, bu sefer size mavi olarak geldik. Bu sefer bakalım kırmızılar bizi yakalayabilecek mi? İşte kötü bir yere saklandım ama yani güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel. Evet arkadaşlar, saklanalım. Evet arkadaşlar. Burası. Oo, sakın zıplamayalım. Evet, bakalım bu nereye gidiyor. Bunu izlemeyelim. Daha yakalayamadı ya hiç kimseyi. İşte bu adam kötü gidiyor. Evet.